Merhaba çocuklar. Evde kalmamız gereken şu günlerde sizler için küçük eğlenceli oyunlar hazırladık. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve lütfen beğen tuşuna basın. Bu oyunu ailenizle birlikte oynayabilir, kendinizi oynarken videoya çekebilir ve Instagram sayfanızda Araştırmacı Baba etiketiyle birlikte paylaşabilirsiniz. Böylece hem biz sizi tanımış oluruz hem de sizin videolarınızı biz de kendi sayfamızda yayınlayabiliriz. Bu oyun için gerekli olan malzemeleri söylüyorum. Bir tane pinpon topu, 4-5 tane veya dilediğiniz kadar plastik bardak veya cam bardakla da oynayabilirsiniz. Cam bardaklarımız veya plastik bardaklarımızın ağzına kadar su dolduruyoruz ve ard arda diziyoruz ve üflemeye başlıyoruz. Haydi bakalım. Evet. Ben başardım. Bakalım sen başarabilecek misin?